Merhaba. Yine bir aradayız. Bir mola için, bir masal için, bir hayal kurma zamanı için. Rahat bir bedende olduğunuzu fark edin. Nefes alan bir bedenden hayaller daha kolay oluyor. Çünkü bir hissetme sanatıdır aslında hayal görmek. Ve şimdi başlayalım. Bu masal, bu masal bir ölüm döşeğinde başlıyor. Babası, yaşlı babasının yanında eli melek dört köşe dönüyordu. Babasının son anlarını daha rahat, daha kolay kılmak için ne yapabileceğini hiç bilmiyordu. Sürekli e, babacığım penceremi açsam, perdeler açık mı kapalı mı istersin? E, babacığım senin için ne yapabilirim? Üşüdün mü? Bir battaniye mi getireyim? Bir yastık daha mı koyayım? E, ateşi istersen biraz canlandırabilirim. Üşümüş olabilirsin. Ya da bir şey yemek mi istersin acaba? Susamış mısın? Veya istersen müzisyenler getirtebilirim. Ne yapabilirim söyle. Ne yapabilirim senin için? Ama yaşlı adam, yaşlı bilge dopdolu bir hayatı olmuştu. Artık kendisini gitmeyi, huzur içinde gitmeyi hazır hissediyordu. Oğlunu çağırdı böyle yatağın üstünde. Gel dedi, gel. Koşma, dur yanımda biraz. Galiba sana hayatımda yediğim en lezzetli yemeği ne olduğunu hiç söylemedim. Bir bilge olarak nice kralların yanında çağrıldım. Nice zengin sofralarda oturdum. Ama en lezzetli yediğim yemek oralarda yemedim, hayır. Yok. Beklenmedik bir gün, beklenmedik bir sofradaydı. Çok yakın arkadaşım Zusya ile birlikte dört gündür yolda yürüyorduk. Gangst'a doğru gidiyorduk. Ve Gans şehrinin yolunda giderken yanımızda yeterli kadar ekmek getirmemiştik. Çok acıkmıştık ve çok yorulmuştuk. Birden yol kenarında tam gece geldiğinde bir han gördük. Eski, eşsiz bir yere benziyordu. İçeriye girdik, bizden başka hiç kimse yoktu.
Hancı kadın böyle mutfaktan ellerini silerek koştu. Ee, gece yatacak yer olduğunu söyledi ama bize sadece akşam için bir erişte çorbası verebileceğini söyledi. Çünkü mutfakta çok bir şeyler yoktu o gün. Biz de zaten o kadar açtık ki herhangi bir şey yiyebilirdik. Seve seve o erişte çorbayı kabul ettik. Yalnız biraz sonra hanın sahibi kadını geldi. Yanında üstünde duman üstünde olan iki çorba kasesi. Görünüşte şeffaf bir çorbaydı. İçinde biraz erişte yüzüyordu. Ama inan oğlum, hayatımda hiç bu kadar lezzetli bir şey yememişim. Adeta cennetten gelen otlarla baharatlanmış bir çorbaydı. <laughs> O akşam arkadaşım Zuzya ile kase kase yedik. Bir bitirdik bir doldurdu. Bir bitirdik bir doldurdu. <laughs> İkimiz yüzümüzde çocukça gülümseyle üç kaseye bitirmişizdir. Ve o akşam damağımızda bir lezzet, boğazımızda bir sıcaklık, kalbimizde bir neşeyle uyuduk. İnan, inan nice nice krallara misafir oldum. Ama hiçbir yerde böyle bir lezzet almadım. Şimdi mutluyum. Çünkü seninle konuşurken bu tadı benim damağıma geri geldi. Bu dünyadan ayrılırken damağımda daha büyük bir lezzet hayal edemezdim diyerek gözlerini kapattı. Bu oğluna son sözleri oldu. Haftalar boyunca Elimelek Bilge babanın özlediği için hiçbir hiçbir şeyinden tat almadı. Hiç kimseyle konuşmak istemedi ve o yüzden biraz uzaklaşmak için Gangs'ta doğru yürümeye karar verdi. Gangs şehrine doğru giderken babasının gençliğinde yaptığı gibi belki o da babasının bahsettiği hanı bulabilecekti. Ve hakikaten giderken tam güneş batarken Bir hana denk geldi. Eski, kimsenin uğramadığı bir han belliydi. İşsiz bir yerde. İçine girdiğinde kendisinden başka hiç kimse yoktu. Hanın sahibi kadın mutfaktan ellerini silerek dışarıya çıktı. Yüzü öyle açık, gülümsesi öyle sıcaktı ki belki bütün dünyayı beslemek isteyen, bütün dünyaya bakmak isteyen bir kadındı ama üzülerek mutfak tam tıkır olduğunu ve misafirine hiçbir şey yapamayacağını söyledi. Ancak dedi, ancak dilerseniz size bir erişte çorbası yapabilirim. Bunu duyan Elimelek zaten erişte çorbasından başka hiçbir şey istemediğini söyledi. Az sonra hanın sahibi bir kase çorba ile geldi. Ama mutfaktan çıkar çıkmaz öyle bir koku. Hakikaten cennetten gelen otlarla baharatlanmış olması gerekirdi. Hayatında böyle bir lezzet, bir tat almamıştı. Gerçekten Elimelek şaşırdı çünkü kaseye baktığında kasede şeffaf bir sudan ve birkaç tane erişteden başka hiçbir şey görünmüyordu. Ne bir baharat, ne bir renk. Hanın sahibi çağırdı ve ona bu çorbanın sihirini, baharatını, otunu, ne olduğunu sordu. Çünkü çok lezzetliydi. O zaman kadın anlattı. Bu çorba yıllar önce bir kere yapmıştım. Akşamüstüydü. Yine benim mutfağım tım tam tıkır olduğu bir gündeydi. Ve benim hanıma iki tane yaşlı bilge gelmişti. Onların yüzünde çok yorgun ve çok aç olduğunu belliydi. Ama onlara hiçbir şey verememekten çok üzülmüştüm. Mutfağa gittim ve suda erişte kaynattım. Sonra su ve eriştenin üstünde ellerimi koydum ve bu sözleri söyledim. Hey Tanrım, bütün dünyayı bir kelime ve insanları bir avuç topraktan yapmışsın.
Bu su ve erişteden krallara layık, kalpleri ısıtan bir çorba yapamaz mıydın? Bunu söylediğim anda çorba kasesinden nefis bir koku aldım. Ve herhalde benim iki misafirlerimi çok mutlu etmiş olmalı ki üç kere tekrar istediler bu akşam. Yüzlerinde çocukça bir neşeyle birlikte uyudular. <laughs> Yıllar oldu. Unutmuştum tamamen. Ama bu akşam siz geldiğinizde size de besleyici bir şey vermek istedim ama maalesef ellerimizden çok bir şey gelmiyordu. Ellerimizde ne vardı? Ancak su ve biraz erişte. O yüzden bu eski anı aklıma geldi. Ve yine ellerim kasenin üstüne tutup aynı dua ettim. Ve galiba yine işe yaradı. Çünkü siz de şu an daha iyi görünüyorsunuz. O an Elimelek babasıyla paylaşmak istediği son yemeği aldığını hissetti. O sofrada babasını ve babasının arkadaşı Susya hissetti. Onlarla birlikte bu lezzet dolu anı paylaştığını hissedince kalbinde, huzur tanımayan kalbinde bir nefes, bir mola geldi. İşte bazen, bazen yardım etmek istediğimize rağmen elimizden çok bir şey gelmiyor. Bu aşçı gibi belki elimizdeki tek şey biraz erişte, biraz su. Ama, ama belki bu suyun üstünde konuştuğumuz sözler, onlar, onlar şifa getirebilir. Dileğim bu olsun. Elimizden bir çağrı gelmediğinde sözlerimiz merhem olsun. Varlığımız şifa olsun. Hepiniz bu sözler olduğunuz için ve bu merhem olduğunuz için sizi bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz.